Göcek. Bak. Göcek. İsmini değiştiren şimdi Çeltikdüzü köyü. Bizi buradan kaldırmak istiyorlar. Nereye kaldıracaklar, nereye koyacaklar demiyor, diyen haber yok hiçbir şey. Kalkacağız. Nereye kalkacağım ben? Bir iki tane el hukuk gelsin, beraber olsun. Ya böyle yere gideceksiniz, ya bilmem ne edeceksiniz. He, metrekaresini elli lira verirler de. elli lirayla ben yüz elli lira ne edeceğim ben? Benim hiç yerim olmasa ben burada otururum, oturduğum halde kendi kendimi idare ettiririm. Bahçemde de, ben burada bayırda nerede yapacağım ben evimi? Hele elli lirayla, yüz elli lirayla iş döner mi? Dönerse değil ki döner. Döner mi bu iş? Döner mi yüz elli lira? Bir ev kirası beş yüz lira. En aşağı yedi yüz elli lira. Ben yedi yüz elli lira verdim ben nerede duracağım? Anladın mı? Şimdi kalkır, kalkır, buraya köy altına kaldı. Köyün yarısı yukarı kalır, yarısı aşağı kalır. Nerede? E biz kalkmıyoruz. Bu kaç, kaç komşu kalır. E birkaç komşunun sözüyle mi oluyor bu? Ama bir tane bakanın biri gelip de demek ki hey hemşerim ne ediyorsunuz, nereye konuşacaksınız, nereye gideceksiniz, ben ağzını arayın bana ne diyorlar. Hiçbir şey, aleyküm selam. He. Çeltikdüzü koyun baraj olacak, e olacak. Hani daha baraj olursa gel haberini ver bana bir gün o güne, üç gün o güne. Nereye gideceğim ben şimdi? He? seksen sene, dört senedir ben burada yaşıyorum. seksen dört senedir ben bu memlekette yaşıyorum. En azından hiç olmasa gene ben burada idare ederim. Ama beni kaldırdıktan sonra ben nereye gideceğim? Hoca mı kalkayım ben? Hoca kalktığım zaman gittiğim yerde ne yiyeceğim ben? Bunu ben anlatsınlar da ona göre kaldırsa bizim köyü.
Gelsinler dediler ki arkadaş nereye gidiyorsunuz? Konya Ovası'na mı gidiyorsunuz? Diyarbakır'a mı gidiyorsunuz? Sizi bir yere yerleştirak. Hiç onu diyen yok. Allah'a ısmarladık. Eh, hayırlı olsun. Baharda bir fasulye eker sökerim. Tekrar bir daha fasulye ekerim. Anladın mı? Üç defa oyun kaldırıyorum. Şimdi kaldırıyorlar bir daha haydi baraj varmış. Ya Allah. Nereye gidiyoruz? Ve bunu anladım ben bakayım ki nereye gidecek? Kaç lira para verirsin bana? Ben de bunu anlayayım da ona göre hareket edeyim.
Fevzi Taşkın. Yusufeli Çeltikdüzü köyünde. Ahmetoğlu. Baraj yapılacak şimdi. Barajı bilmiyorum ne alıp götüreceğini. Bizim hala belli değil yani bu ne alacak ne verecekler. elli lira kıymet vermişler. Dönüm başına hala o da yani bir doğru bildiğimiz yok. Ha köyümüz, biz köy istiyoruz. Ama ne şekilde köy istiyoruz? Bizim köyümüz her ne kadar toplum köyüyse arazimiz, mahallelerimiz ayrıdır. Arazimiz de ayrıdır. Ha köyü iki mezarın arasında, yani iki mahallenin arasında kayabaşı vardır. Orada köyü istiyoruz. Olursa, ha komşu razı olmasa ondan sonrasını biz bilemezdik. Ha kazanın yanında, yakınında köy varsa onu zaten istedi, o da yok dediler. Ha onu yok dediler. Biz de şimdi köyümüz her ne kadar toplum köyüyse arazimiz ayrıdır. Bizim merzemiz de ayrıdır. Mahalle merze her neyse. Benim mahallem bin dokuz yüz elli beşte Göcek Köyü'nün Mahik Mahallesi'dir. Menderes hükümetin devrinde oldu bu. Şimdi değil. Bundan kaç sene evveli. Ha.
Ha, öteki mezire Kışlat meziresi. Orta yeri Kayabaşı. İki mezirenin orta yeri, malum neyse mezire, orta yeri oradır. En münasip bir köyde oradır. Köylü razı olursa, şayet köylü razı olmasa biz daha başka bir yere razı olacağımız yok. Bir tek kazanın yanında köy ya verecekse bize ona razı oluruz. Ondan başkasına razı olmuyoruz. Yani Mahik Mahallesi olarak bizim mahallemiz aşağı yukarı altmış hane var. Bizim orası. Arazimiz de orada. Yalnız içme suyumuz var, sulama suyumuz yoktur. Ha, devlet bizi köyümüzden bizi kaldıracaksa köyümüzü orada yapar. İspir corğundan suyumuzu da o, o mezreye getirir. Devlet getirir bunu, biz değil ha. Şimdi zannetmesin ki bunların, şimdi bazı laflar var. Buranın bidanın parasını verelim. Kimin parasını verirsin? Kimin mülkünü kime satıyorsun sen? Bu arazi kimin? Benim dedelerim kan tökmüş de kazanmış bu toprakları. Sen bana arazi mi satıyorsun? Köyümden nasıl kaldırıyorsun? Yapımı kapımı yapar yerine koyarsın, gel içine girer ama Allah'a ısmarladık. Sana uğurlar olsun, beni Allah selamet versin.
Ben Çeltikdüzü köyünden Saadettin Genç.
Burada kalktık ilkin e, askere gidene kadar bu işlerle meşgul olduk. Burada babamla beraber leşberlik ettik. Ondan sonra her bir şey yaptık. Askere gittik. Geldikten sonra şoförlüğe başladık. Araba aldık. Ondan sonra bu üç dört sene içerisinde tekrar arabayı araba işini bıraktık. Tekrar bir daha dönüş yaptık. Köyde uğraşıyoruz. Köy işlerle uğraşıyoruz. Çocuklarımız hepsi dışarıda. Dört tane oğlum var, dördü de dışarıda. Ondan sonra kendim şu anda yerimiz burada harap olup kaybolmasın diye üzerinde duruyoruz. E şu anda da zaten baraj olduğuna göre baraj olacak. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Devlet bize bir gün gelip de sormadı ki siz ne ediyorsunuz, nasıl geçiniyorsunuz, ne yapıyorsunuz, o da yok. E ondan sonra bu yerde de yıllardan beri ömrümüz geçmiş, bizi geçindirmiş bu arazi. İyi kötü arazimiz var burada neyse. Şu anda ne olacağımız belli değil. Devlet artık ne para verecek, ne yapacak, nerede duracağız, ne iş yapacağız onu da bilmiyoruz. E köyümüzde meydanda her şeyi. Köyde duruyoruz, her şeyimiz var bizim. Yok diye bir şey yok. Yıllardan beri babamız, atamız, geçmişlerimiz neyse burada geçinmiş, mal saklamış. Ondan sonra meyvacılık etmiş. Her bir şeyimiz var, yok diye bir şey yok. E şu anda da ne olacağımız belli değil. Devlet gelecek bizi buradan kaldırdıktan sonra yerimizi, yurdumuzu şey yaptıktan sonra ne para verecek? Biz mağdur mu olacağız? Ne yapacağız onu da bilmiyoruz. Ya şimdi devlet şu anda bize burada geldi, sadece dedi ki size bir köy yapayım. Arazi yok, su yok, hiçbir şey yok. Öyle bir yerde yapıyorlar ki biz bunu ne yapacağız onu? Ben oradaki köyü ne yaparım ben? O zaman çıkar mezremiz var orada. Öyle bir yer otursa zaten mezre dediğimizde bir mahalle yani. Şu anda merze demezsin yani. Gider orada dururuz. Veyahut da devlete Yusufeli'nin merkezini nereye koyacaksa bize orada daire vermesi lazım. Veya yakınında bir köyümüz yap, aynen inşa etmesi lazım. O da yok. Bilmiyoruz artık. Bakalım nasıl olacak bu iş. Devletin vermiş olduğu yerin neyini beğenim? Orası Allah'ın bir bayri. Gelip devlet senden düzleyecek, milletin demesi yani. Oradan gelen yetkili kişilerin demesine göre toplantı yapmışlar. Burada devlet bizden yer yapacağım işte para alacakmış ustalıkta. Yapmış olduğu yerden düzleyip para alacak. Bizim zaten valla memleketimiz belli. Düz arazi zaten yok burada. E gelip de biz burada orada gidip de bana yer versene yapacağım ben onu. Bir tane evde ac adam durur mu? Bir tane ev olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Bu kadar arazimiz gidiyor. Arazi gittikten sonra bir tane bir yerden bostan ekeceğin yok. Dalından bir meyve koparacağın yok. Hiçbir şey yok.
İşte böyle bu memleketin kaderi bu. Devlet büyükleri başbakanımızın demesine şimdiki Cumhurbaşkanımız dedi ki sizi Yusufeli'yi mağdur etmeyeceğim dedi. Artık nasıl mağdur etmeyeceğim, ne yapacağım onu da bilmiyoruz. Şu anda belli değil ne yapacağı. Yusufeli'yi mağdur etmeyeceğim diyor. Hala da Yusufeli'nin yerine temeline başladığı bile yok kimseyi. Hiçbir şey yok ortada. E bizim köyde aynı. E köyümüz zaten e, yarıdan aşağı kaldırıyorlar, yarıdan yukarısı kalıyor. Kır, kır arazilerimiz kalıyor. Sulu araziler gidiyor olduğu gibi. E kır arazide susuz ne yapabilirsin burada? Pirinç ekiyorduk, üzümümüz oluyordu. Ondan sonra domatesi, şeyi, her şey oluyordu. Burada öyle bir yerdir ki bu Yusufeli. Burada bizim köyde şimdi iki mahsus kaldırıyorsun. Bir ekin ekiyorsun. Buğday, arpay. Onu kaldırdıktan sonra tekrar pirinç ekiyorduk biz. Pirinç de kaldırıyorduk. Ondan sonra sebze ekersin. Fasulyesini, domatesini, biberini, her şey olur burada. Burası aynen sera gibi iki mevsim mal alıyoruz buradan. Kendimizi geçindiriyorduk. Burada şimdi bizim yukarı yayla dediğimiz şey meze diyoruz şimdi oraya. Oraya gidersen mümkün değil. Bu olmaz orada. Orada olan bir cevizine tut. Bir de elma, başka bir şey olmaz. Üzüm olmaz, incir olmaz. Onun vermiş olduğu para bize ne kadar para verecek ki burada gide de bir yerde bir şey alasın veya yapasın. Bir tane daire yüz elli, yüz elli milyon, bize diyelim ki burada eli adam var ki bir dönüm yeri bile yok. Bir dönüm yere elli bin lira verecekse elli bin lira ne yapabilir ama o adam bir dönüm yerine burada bostan ekiyor, domates ekiyor, fasulye ekiyor, bir şeyler ekiyor, kendini geçindiriyor. Gidiyor dışarıda çalışıp getiriyor. Burada yıllardan beri geçinmiş. Burası bir köy yeri. Bir elektrik parası alıyor, su parası yok. Odun parası yok, yakacağı bilmem ne, işte kendini dolandırıyor. Sen Bursa'da, İzmir'de, Ankara'da ne yapabilirsin? Maaşı olmayan bir adam veya geliri olmayan bir adam aç kalır. O zaman o adamlar her türlü kötülüğü bekleyeceksin.
Bize koyun.
Yani açık mı olsun, demli mi olsun?
Ha, demli olsun değil.
Ha, açık içen var mı?
Soğuk getir.
Sarı mı olsun, beyaz mı?
Ye ye.
Oğuz bugün neredeydin sen?
Hı.
Kızılbaşı.
Kazaya gittin mi?
Yok.
Yalan söyleme la.
Vallahi yok billahi yok.
Kazada görmedim seni ya.
Kazadaysın.
Yok yok yok.
Aha, ben gördüm seni kazada.
La kazadaymışsın diye la.
Yok yok.
Murat orada mıydı?
Yok.
Üzüm yetişiyorsun ama yetmiş sizin üzümler ayı yemiş.
Yani ne de onun da rızkı var.
<laughs> Ayı yemiş.
Ayının da rızkı var. Hoş ayına <laughs> ayına uğraşamazdık şimdi de.
Domuzlar kapıya geliyor.
O onun rızkı.
Zaten kalkmışık biz.
Ha.
Adam bekliyor ki para malem de Bursa'ya, İzmir'e, Antalya'ya gidiyor.
Elma, öyle yeri bakmışlar o.
Nereye gidelim biz? Burada, buradan kalkıp da nereye gidelim ya?
Biz yeri, yeri var gidiyor adamın ama yeri olmayan nereye gidecek?
Bu yaştan sonra ben nereye gidebilirim?
Ha, ne diyorsun?
Ha.
Ne diyorsun?
Yaş gitmiş seksen beş yaşına. Ben kalkacağım da bundan sonra nereye giderim?
Ne yapacağım?
Benim güzel yapımı, kapımı yapar, ey tertemiz gider içine girerim.
Ey kötü hazır yap. Yiyelim, içelim neyse. Bize böyle yeri hiçbir yere veriyor. Nereye giderse gidiyor.
Bu rahatlığı bir yerde bulamazsın da.
Yok.
Nereye gidersen git.
Biz muhacir, biz muhacir kalkamazdık, biz
Ziyanı yok, zararımız yok.
Ha.
muhacir olamazdık şimdi bu yaştan sonra.
Biz mesela
De, devlet bizi yani şey mi edecek? Mağdur mu edecek?
İçinde düşen duvar, benim vardı bende kanadım var. Dumamasın adı ve sana, beni de kamayemene. Enemoda zade kanani ve yaşadı kademana. Köy yok.
Beş sene sürecek dedi başbakan. Beş seneye tamam. Evet, var ki beş seneye mi olur, altı seneye mi, on seneye mi, şimdi mi yaparlar, bu nasıl olacak? Hatta belli değil, yol yok, kaza nerede yapılacak bilen yok hala. Tantanalı iş. Mülkü olan bir şey kazanır, alır. Mülkü olmayan ne alacak? Gene iyi kötü burada çalışırdı, idare ededi, geçim yapıyordu. Ha, kalkarsa buraya ne olacak? Oldu adam işte. Çok var. Mülkü olan parayı alır. Elası var. Belki çok olsa bir dönüm, yarım dönüm ancak olur. Ne olacak? Yer yok da. Çok var öyle adam. Ben ellide başladım, elli beş yaşında emekli oldum ha. Askerden geldim, gittim işte. Hesap ettim. İki buçuk liraya çalıştım işte, ha ha diyerekten beş lira, on lira işte hala gidiyor işte. Heh. Öyle çalıştık. Ee, gitti. O devirde. Ekmek yok. Kanıyla çay verirler. Kanıyla ekmek. Neler çekmiş o zaman. O, o, onların zamanında. Bunun zamanında da her şey bol. Para da bol, yemek de bol, içmek de bol.
Gençler gitti dışarı. Genç değilen bir şey yok. İhtiyarlar işte kaldılar. En aşağısı yetmiş beş böyle. Burada kalanlar. Hadi yoksa da gitti. seksen doksan bu kadar. Ozlarsın oğlum, ne dersin? Kalkmış boyumuş burada. Ha buralar hep olsan da aklan gelir. Olsa da gene aklan gelir. Burada büyümüş, burada doğmuşuk. Bu yapıya koştum, o yapıdan orayı ozladım. Oradan da buraya koştum, şimdi burayı yeni ozlarım. Eder tabi eder onu. Denegası eder. Bilmem oğlum, işler kötüdür de. Allah yardımcı ola millete. Heh. Allah da gene millet devletimize zarar vermez. Anladın? Zor. Çok zor.
Methini aleme edeyim destan, destanlar içinde nice destan var. Herkese pay düşer böyle mirastan, memleket içinde nice aslan var. Şirin Yusufeli'm güzel mi güzel, değmedi değemez ona kötü el. İnsanlık ararsan buralara gel, İnsana ders veren nice insan var. Köyleri derelere yukarı bayılır, her karış toprağı altın sayılır. Görmeyen kan ağlar, gören bayılır. Hasrete can vermiş nice kurban var.
Giskimin bağları pirinç yuvası. Barhalın çayında balığın hası. Oshan'ın kavurur kuru havası. Çahnesin başında kara duman var. Zuvarın nüfusu eridi gitti. Kisporiti seller yerinen bir etti. Tüngesün dermanı kalmadı bitti. Arcivan köyünde gene seyran var. Kayalar içinde Barhun kanalı. Hevegün evleri sirmalı boyalı. Dilsize dil verir utavun pali. Sacı veret taşında her boyadan var. Çilçimin cevizi cana can katar. Kostapor zeytini baş köşede tutar. Lusuncur dokuz ay karların altında yatar. Ha, Göcek'te de ünlenmiş pehlivanlar var.